Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalında efsane bir seriyle karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları'nın Yıldızlar Yarışıyor yirmili T Y T Fen Bilimleri denemelerini çözeceğiz arkadaşlar. Kitabın hazırlanmasında emeği geçen Hasan İşbilir, Cenk Çayırcıoğlu ve Ümit Akça hocamı ellerine sağlık. Harika bir kitap hazırlamışlar sizin için arkadaşlar. Fizikte yedide yedi yapmak için aradığınız her şey bu kitapta. Bu kitabı çözdükten sonra eksik hiçbir sorunuz kalmayacak, emin olabilirsiniz arkadaşlar. Kitabımızın kimya kısmının çözümleri YouTube'da Semih Balmuk hocamızın kanalında olacak. Biyoloji kısmının çözümleri ise Sarmal Biyoloji kanalında Hüseyin Acarlı hocamız tarafından çözülecek. Şimdi gelin kitabın içeriğine biraz göz atalım birlikte. Kitabımızda dört yüz tane fizik, kimya, biyolojiden sorumuz var arkadaşlar. Fende yirmide yirmi yapmak için ihtiyacınız olan her şey bu kitapta var arkadaşlar. Kitabın fizik, kimya ve biyoloji detaylı çözümünü YouTube kanallarımızda bulabileceksiniz. Demo kısmından birkaç tane soru örneği göstereceğim. Ayrıca kitabın bu demo kısmını arkadaşlar videonun altına yükleyeceğim. Oradan arkadaşlar göz atabilirsiniz. Kitabı satın almadan önce demo kısmından örneklerine de bakabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar fizikte, kimyada ve biyolojide yirmide yirmi yapmak için size düşen şey kırtasiyenize gidip yirmili Fen Bilimleri Yıldızlar Yarışıyor kitabımızı satın almak. Sonrasında takıldığınız sorular için ben burada olacağım. Görüşmek üzere.